Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk da senin buralarda ne işin var Korkut? Hamdi'nin yanında olman gerekmiyor muydu senin? Dikkat çekmesin diye hastaneye de bir eleman bırakmadık.
Hastaneye gideceğim. Bu civarda önemli bir işim vardı. Siz arayınca burası daha güvenli diye düşündüm.
Korkut, benim haberim olmadan bir işler çevirmiyorsun değil mi?
Ne gibi?
İntikam almak gibi, işi kişiselleştirmek gibi.
Başkanım bazı başların ezilmesi gerekiyordu. Ezdim. Aksi halde bu alemde dün boynumuza ip geçirenler yarın bizi idam sehpasına çıkartırlar. Orada da asmaya kalkışırlar. Racona göre mukavemet göstermek zorundayız.
Siz kim aslanım? Siz diye bir şey yok. Sen bu devletin bir görevlisisin. Senin raconun kanun ve nizamdır. Buraya bunun için geldim. Hamdi'nin telefonunda senin köstebekliğini aklayacak bir video bulduk.
Suat'ın söylediğini yapıp mafyaya katılacaktı. Asıl muhbir Sansar'dı.
Masanın size bir borcu oldu artık. Kan dökmeden bu işi kapatıp yeni bir strateji belirlemek mümkün. Bu arada biz akılla iş yaparız. Kan dökerek değil. Kan akmaya başlarsa sadece buraya değil, her yerine bulaşır. Ben de buna müsaade etmem.
Başkanım ben sizi anlıyorum. Ama biz de bunlara fazlasıyla karşılık vermezsek yarın döngü halinde bize saldırmaya devam edecekler. Ortadan kaldırana kadar.
Sen hala burada böyle oturuyor musun ha? Savaş çanları çalıyor, sen duymuyorsun galiba.
Ne oluyor Suat? Ne bu hal? Destursuz girdin. Kıyamet mi geldi?
Onun gibi bir şey. Korkut ha Korkut. Bu Korkut işi bitmiyor bir türlü. Aleme haber salmış senin için. Kafaya takmış seni, söyleyeyim, saldırması yakındır.
Ha? Ağaya isyanın tek çaresi fermandır.
Korkut'un canı aleme fedadır. Haber salın bizim aşirete. Kim Korkut'un kellesini getirirse onun dünyalık derdi olmaz. Altına ve paraya boğarım.
Anlaşıldı ağam.
Ha şöyle ya. Başlasın artık şov. Avlayalım ya şu Korkut'u. Senin şu kardeşin Ejder. Sürgünde mi o hala ya?
O bu aile için ölüdür.
Ama var ya aslında şu anda burada olsa içinden geçerdi Korkut'un. Ben ömrümde senin kardeşin kadar gaddarını görmedim. Neyse ne, değil mi? Lazım değil zaten. Sizin aşiret bu işi halledecek inşallah.